Suçlamak anlamaktan daha kolaydır. Anlarsan değişmen gerekir. Merhaba, hayatımızın, ilişkilerimizin, hatta kendimizle olan bağımızın derinliklerine inen, dokuzuncu Hariciye Koğuşu, Biz İnsanlar, Yalnızız, Sabaha Karşı, Bir Tereddütün Romanı gibi psikolojik türdeki eserleriyle Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nın öncülerinden olan Peyami Safa'ya ait bu söz, bugün yol haritamız olacak. Hepimiz hayatımızın bir döneminde o kolay yolu seçmeye meyilli oluruz. Parmakla işaret etmek, dışarıyı kusurlu bulmak, sorumluluğu başkasının üzerine yıkmak. Ama hiç düşündünüz mü, o kolaylık bize neye mal oluyor? Ya o kolay yol, aslında bizi olduğumuz yerde tutan, ruhsal gelişimimizi engelleyen en büyük tuzaksa, işte bugün Peyami Safa'nın bu sarsıcı sözünü merkeze alarak, kişiselgelişim, derin psikoloji, ruhsal dönüşüm ve tasavvufi bakış açısıyla suçlama konforundan, anlama zorunluluğuna ve oradan da hayatı kökten değiştiren aksiyona giden derin bir yolculuğa çıkıyoruz. Videomuza geçmeden önce bu tür içerikler hoşunuza gidiyorsa, kanala abone olmayı ve videoyu izledikten sonra beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. Bu küçük hatırlatmadan sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yazar, sözünün ilk kısmında insan doğasına dair çarpıcı bir gerçeği gözler önüne seriyor. Suçlamak anlamaktan daha kolaydır. Neden bu kadar kolay olduğunu anlamak zor değil. Çünkü suçlamak, anlık bir psikolojik konfor alanı yaratır. Bir sorunla karşılaştığımızda, faturayı dışarıya kestiğimiz an, bizim eyleme geçme, değişme ve zorlanma yükümlülüğümüz ortadan kalkar gibi hissederiz. Dışarısı kusurlu ama bizler masumuzdur ve bu durum bize sahte bir haklı olma ve mağdur olma hissi yaratır. Ancak bu konforun ağır bir bedeli vardır. Suçlama kolaylığı bizi sorumluluktan kaçışa iter. Sorumluluktan kaçtığımız her an aslında kendi gücümüzden vazgeçeriz. Enerjimizi çözüme değil, problemi dışarıda tutmaya ve kendimizi savunmaya harcarız. Hayatımızın dümenini başkalarının veya dış koşulların eline bırakırız. Bu zihinsel duruş, kişisel gelişimimizin önündeki en büyük engeldir. Büyümeyi ve zorlanmayı reddeden bir ruh, zamanla yerinde sayar ve kendini hapsetmiş olur. Bu suçlama eğilimi, modern psikolojinin kurucularından Carl Jung'un çalışmalarıyla derinlemesine açıklanmıştır. Jung, bu mekanizmaya dışa yansıtma adını verir. Jung'a göre, bir başkasında bizi en çok rahatsız eden, öfkelendiren veya eleştirdiğimiz ne varsa, o genellikle bizim kendi içimizde kabul etmeyi reddettiğimiz, bastırdığımız bir parçamızdır. Jung bu bilinç dışı alana gölge adını verir. Gölge, kişiliğimizin karanlık yönüdür. Kıskançlıklarımız, yetersizliklerimiz, kabul edemediğimiz bencilliklerimiz gibi.
Bu parçaları kendimizde görmek zor olduğu için bilinçaltımız bir savunma mekanizması geliştirir ve bu duyguları, bu potansiyelleri dış dünyaya, yani suçladığımız kişiye yansıtırız. Örneğin, kendi tembelliğimizle yüzleşmek yerine eşimizin düzensizliğini eleştiririz. Kendi yetersizlik korkumuzu kabul etmek yerine patronumuzun yetkinliğini sorgularız. Peyami Safa'nın sözü tam da burada Jung ile buluşur. Suçlamak yani dışa yansıtmak kolaydır. Çünkü anlamak, yani kendi gölgeni sahiplenmek, seni zorlu bir değişime davet eder. O dışarıya uzattığımız parmak her zaman önce bizi işaret eder. Sözün ikinci ve en kritik kısmı, dönüşümün başladığı yerdir. Anlarsan değişmen gerekir. Anlamak, sadece mantıksal bir kavrayış değil, tüm varlığımızı sarsan bir idrak anıdır. Bu hayati anlama, her şeyden önce sorumluluğu içselleştirmeyi kapsar. Bir durumu veya kişiyi anladığınızda artık onlar yüzünden böyleyim deme lüksünüz kalmaz. Çünkü anlama anı, eylemsizliğin sonudur. Anlamak, aynı zamanda bilinçli eyleme dönüşmektir. Bir şeyi tam olarak idrak ettiğinizde eski halinizle kalamazsınız. O bilgi size bir sorumluluk yükler ve artık bilmenize rağmen aynı hatayı yapacağınız için değişmek zorundasınızdır. Bu, ruhsal gelişim yolculuğunda geri dönüşü olmayan bir noktadır. Ayrıca anlamak, hayatınızda sürekli aynı tip insanları veya aynı tip zorlukları çekmenizin nedeninin dış koşullar değil, sizin içsel rezonansınız olduğunu görmektir. Bir ilişkiyi bitirip bir sonraki ilişkinizde aynı sorunları yaşıyorsanız, anlamanız gereken şeyin partneriniz değil, sizin tekrarlayan davranış kalıplarınız olduğunu kabul etmektir. Peyami Safa'nın sözü, tasavvufi düşüncenin temel direklerinden biri olan nefs terbiyesi ve tevazu ile birebir örtüşür. Tasavvufta nefsini bilen Rabbini bilir denir. Bu, kendini anlamanın, ruhsal uyanışın ilk adımı olduğunun altını çizer. Dışarıdaki kusurları aramak yerine, gözümüzü kendi içimize çevirdiğimizde, her şeyin bize ayna tuttuğunu fark ederiz. Tasavvufta her yaratılanın bir tecelli, ilahi bir yansıma olduğu söylenir. Dışarıyı suçlamayı bıraktığımızda içimize döneriz. Bu bize, bana bu duyguyu hissettiren dış etken, benim nefsime hangi dersi vermek istiyor? Bu olay, benim hangi korkumu, hangi kibrimi tetikliyor gibi hayati bazı sorular sordurur. Bu sorular bizi suçlama seviyesinden, nefs muhasebesi seviyesine çıkarır. Bu noktada hüsnüzan yani iyi niyetle yaklaşma ilkesi devreye girer. Başkasının kusurunu görmektense, o kusurun arkasındaki insani zayıflığı, ilahi imtihanı anlamaya çalışırız. Unutmayalım ki, Yunus Emre'nin de dediği gibi, yaratılanı sev, yaradandan ötürü.
Bu bakış açısı bizi yargılamaktan uzaklaştırır ve hem kendimize hem de diğerlerine karşı daha şefkatli olmayı öğretir. Suçlamak, bir nevi kibir ve kendini merkeze alma iken, anlamak, tevazu ve kabulün yoludur. Bu konuya modern ve kadim ruhani liderler de aynı pencereden bakmamızı öğütler. Ruhani öğretmen Eckharttolle, suçlama alışkanlığını egonun kendini koruma mekanizması olarak görür. Şimdinin Gücü adlı eserinde, acının dışsal bir kaynağı olmadığını, acıya karşı gösterdiğimiz direncin acının kaynağı olduğunu söyler. Yani bizi üzen şey başkasının davranışı değil, o davranışa karşı geliştirdiğimiz içsel yargı ve dirençtir. Suçlamayı bıraktığınız an, o direnci de bırakır ve şimdiki anın huzuruna adım atmış olursunuz. Olanı olduğu gibi kabul etme yeteneği, değişimin ilk tohumudur. Yazar Byron Katie ise bu yüzleşme anını basit ve radikal bir sorgulamaya dönüştürmüştür. The Work adını verdiği yöntemde, suçladığımız kişiyle ilgili düşüncelerimizi yazıp, sonra dört temel soruyla sorgulamamızı ister. Bu sorgulamanın temel amacı, suçladığımız kişinin davranışının tam tersinin bizim için de doğru olup olamayacağını görmektir. Bu bizi, yargıladığımız şeyi kendimizde bulmaya ve böylece dışarıyı değil, kendimizi değiştirmeye zorlar. Katie'nin basit deyişiyle, sadece düşündüklerimiz acı verir. Düşünceyi sorguladığımızda suçlayacak bir şey kalmaz. Ayrıca, Dört Anlaşma kitabının yazarı Don Miguel Ruiz, suçlama ve yargılamanın temelinde kişisel varsayımların yattığını söyler. Üçüncü anlaşmada, varsayımda bulunmayın der. Başkasının davranışını hemen yargılamak yerine sadece gözlemlememiz gerektiğini, zihnimizdeki hikayeleri sorgulamamız gerektiğini anlatır. Suçlamak, daima bir varsayımla başlar. Anlamak ise, varsayımı bir kenara bırakıp gerçeği olduğu gibi görme çabasıdır. Peki, bu teorik bilgiyi hayatımıza somut olarak nasıl katarız? Suçlama döngüsünü kırmak ve anlama zorunluluğunu eyleme dökmek için bu temel pratikleri günlük yaşamınıza dahil etmek zorundayız. Öncelikle, dur ve içeriye yönel pratiğini oturtmalıyız. Bu pratik anlık tepkiselliği kırmanın temel yoludur. Bir dahaki sefere birini veya durumu suçlama dürtüsü hissettiğinizde hemen durun. Bir anlık duraklama yapın. Fiziksel olarak durmak, zihinsel olarak da durmanızı sağlar. O anki duygunuzu isimlendirin. Bu öfke mi, yoksa kaygı mı? Sadece o duyguyu kabul edin, yargılamayın. Bu duygunun sorumluluğunu dışarıya atmak yerine, bu duygu bende neden bu kadar güçlü diye sorun. Bu bir tür gölge çalışmasıdır. Örneğin, birinin sorumsuzluğu sizi çileden çıkarıyorsa, benim hayatımın hangi alanında daha fazla sorumluluk almaktan kaçınıyorum diye sorun. Bu basit pratik, tepkisel zihinden gözlemci zihne geçmenizi sağlar ve gücü kendi elinize almanızı kolaylaştırır. İkinci olarak, yansıtma ve şefkat pratiğini uygulayın. Bu, tasavvufun hüsnüzan ve Carl Jung'un gölge entegrasyonu prensiplerini birleştirir. Her gün sizi en çok rahatsız eden bir kişiyi veya durumu seçin. O kişide gördüğünüz olumsuz özelliği yazın. Sonra, bu özelliğin sizde olabileceği en küçük bir anıyı veya durumu düşünün. Belki o kadar sık yapmıyor olabilirsiniz ama o potansiyel içimizde her zaman var. Bu, bizi kibirden uzaklaştırır. Daha sonra hüsnüzan ilkesini kullanarak o kişiye veya duruma iyi niyetle yaklaşmayı deneyin. Onun da bir hikayesi, bir zorluğu olduğunu kabul edin. Belki o anki davranışı, kendi içindeki bir korku veya çözülmemiş bir travmanın sonucudur. Bu bakış açısı, içimizdeki yargılayıcı sesi susturur ve bize affetmenin, dolayısıyla hafiflemenin kapısını açar. Ve son olarak, yazılı sorumluluk listesi yapın. Bu pratik, bilincimizi somut olarak kurban rolünden yaratıcı rolüne geçirir. Gün sonunda, o gün sizi en çok rahatsız eden, öfkelendiren veya hayal kırıklığına uğratan üç olayı yazın. Her olayın yanına, bu olayda sizin kontrolünüzde olan neydi ve kontrolünüzde olmayan neydi şeklinde bir ayrım yapın. Kontrolünüzde olmayan her şeyi bırakın. Kontrolünüzde olan kısım, daima sizin tepkiniz, seçiminiz, bakış açınız veya gelecekteki eyleminizdir. Bu liste, size sorumluluğun ne kadar büyük bir güç olduğunu gösterir. Peyami Safa'nın sözü, Carl Jung'un psikolojisi, Tolle ve Katie gibi ruhani öğretmenlerin rehberliğiyle başladığımız bu derin yolculuğu, şimdi bir idrak ve eylem çağrısıyla bitiriyoruz. Suçlamak zayıflık ama anlamak ise sınırsız bir güçtür. Asıl güç ise değişimden doğacaktır. Karşınıza çıkan her zorluk, hayatınızın kontrolünü başkasına vermeniz için değil, kendi gölgenizle yüzleşip kendinizi daha derinden anlamanız için bir fırsattır. Suçlama sizi dondurur. Anlamak ise sizi çözüme, eyleme ve nihayetinde özgürlüğe ulaştırır. Bu hafta birini suçlamak yerine, durup anlamayı ve o anlayışın sizi nereye doğru değiştirmesi gerektiğini keşfetmeyi seçin. Küçük adımlar atın, sabırlı olun ve daima içeriye bakın. Çünkü en büyük dönüşüm en derin anlayışla başlar. Eğer buraya kadar videomuzu izlediyseniz, zaten bu değişim için yola çıkmışsınız demektir. Konumuzun sonuna yaklaşırken, videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve yeni içeriklerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sevgiyle kalın.